Herkese merhabalar. Bugün size özellikle bel problemleriyle karışabilen, bel fıtığı ya da dar kanal hastalıklarının semptomlarıyla karışabilen bir başka problemden bahsetmek istiyorum. İsmi piriformis sendromu. Belki bir kısmınız duydu ya da başına geldi. Nedir piriformis sendromu? Piriformis sendromu siyatik sinirimizin, yani belimizden çıkan sinir köklerinin oluşturduğu o vücuttaki en büyük, en kalın sinir olan siyatik sinirin kalçamızın arka kısmında, kalça eklemimizin arka kısmındaki armut şeklinde düz bir kas tarafından ezilmesiyle ortaya çıkan bir problem. Peki bu siyatik sinirimiz kasın altında ezildiği zaman nasıl semptom veriyor? Yani aynı durum bel problemlerinde yaşandığı gibi, yani fıtık nasıl siniri ezdiği zaman kalçanızdan başlayıp aşağıya doğru yayılan bir ağrı meydana geliyorsa benzer şekilde bu ağrı piriformis sendromunda da olabiliyor. Zaten karışmaya sebep olan ana semptomlardan biri bu. Bunun dışında kalça bölgenizde bir ağrı olabiliyor. Yine kuyruk sokumu bölgesinde bir ağrı olabiliyor ve uzun süre oturduğunuz zaman bu ağrı daha da çok artıyor. Ya da bacağınıza verdiğiniz bir takım pozisyonlar bu kalça bölgesinde ve aşağı yayılan ağrıyı daha da çoğaltabiliyor. Peki piriformis kası ne oluyor da altından geçen bu siyatik siniri eziyor ve bir takım problemlere sebep oluyor? Aslında en sık karşılaştığımız sorun bu bölgeye alınan travmalar. Yani kalça bölgesine, kaba etimiz bölgesine aldığımız travmalar bu bölgede zaman içerisinde sertlikler, kanamalar, yapışıklıklar oluşturarak siniri ezebiliyor. Bir başka sebep özellikle ağır kaldıran sporcularda ya da işte spor salonlarında kalça bölgesinin aşırı çalıştırmaları sonucunda bu kas büyüyebiliyor. Büyüdükten sonra da altındaki siyatik siniri kolayca ezebilir hale geliyor. Çok daha nadir görülen bir şekli de doğuştan bu kas, yani piriformis kasımız oldukça büyük ve geniş bir çapa sahip olabiliyor. Böyle durumlarda da yine siyatik sinir piriform kas altında ezilebiliyor. Bu piriformis sendromunun tanısını koymak öyle çok da kolay olmuyor. Çoğu zaman bu hastalar bende fıtık var ya da işte belimde sinir sıkışması var şeklinde ellerinde bel MR'ları ile geziyorlar ve hastalıklarının çoğu zaman bu olduğunu düşündükleri için çoğu zaman verilen tedavilerden de pek fayda göremeyebiliyorlar. O yüzden aslında burada tanıyı koymadaki en önemli şey doktorunuzun yapacağı muayene. Doktorunuz muayene esnasında kalça bölgenizin muayenesini ve bel bölgenizin muayenesini yaparak Bu problemleri birbirinden ayıracaktır. Az önce de söylediğim gibi bel fıtığı, dar kanal, sakroiliak eklem dediğimiz omurga ile leğen kemiğinin birleştiği eklemin problemleri, hatta bayanlarda bayan organlarından kaynaklanan bir takım problemler, hatta kalın cüzdanınızın sebep olduğu bir takım ağrı problemleri bile, arka cebe konulan cüzdanlarda meydana gelen problemler bile piriformis sendromuyla karışabilir. O yüzden en önemli tanı doktorun yapacağı muayeneden geçecektir. Çekilen MR'lar, tomografiler, ultrasonlar ya da EMG yani sinir ileti çalışmaları her zaman tanı koydurucu olmayabiliyor. Tedaviye geçmeden önce aslında bunu yaşamama adına, bu problemle yüz yüze kalmama adına nasıl önleyebiliriz? Bunu bilmek daha faydalı diye düşünüyorum. Özellikle uzun süre oturmalar ya da sert yüzeylere oturmalar az önce de belirttiğim gibi bu problemi agreve etmekte, yani çoğaltmaktadır. Yine çömelmeler, eğilmeler, tekrarlayan çömelip eğilmeler, ağır kaldırmalar esnasında bu problem agreve olabilir. Uzun seyahatlerde mola vermeyi sevmeyen, özellikle de erkek şoförler bunu çok yapıyor. Uzun süre oturmalar sonrasında da bu tip problemler agreve olabilir. Salonlarda çalışırken bilinçli trainerlarla çalışmak yine bu problemin önüne geçmede bize faydalı olabilecek davranış şekilleridir. Evet, tüm önlemlere rağmen yine de bu piriformis sendromu ile yüz yüze kaldığımız durumlarda tedaviye geçmemiz gerekiyor tabii ki. Başlangıç tedavisi olarak bir takım önleyici, yani az önce de belirttiğim uzun oturmalardan vazgeçtik. İlaç tedavisi, ilaç tedavisinden sonra fizik tedavi gibi bir takım bu büyümüş ve basan kası uzatan, yani stretch eden egzersizlerin verilmesi faydalı olacaktır. Ancak bunlardan fayda görmeyen hastalara da yine ultrason eşliğinde ya da tomografi eşliğinde iğneyle o bölgeye girip kasa bir takım lokal anestezikle beraber kortizon ya da bunların dışında yine bu büyümüş kası paralize eden botulinyum toksininin, yani botulismusun enjeksiyonuyla bir takım faydalar elde edilebilir ki hastaların büyük çoğunluğu bu anlattığım tedavi protokolleriyle iyileşebilmektedir. Çok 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 küçük bir hasta grubunda bu bir türlü uslanmayan kasa cerrahi tedavi gereksinimi ortaya çıkabilmektedir. Hoşça kalın, sağlıklı günler.